Merhaba sevgili Oyungezerler. Çok basit bir sorumuz var bugün aslında ama dedik ki bu işi uzun yıllardır yapan birine soralım. Yani PintiPanda'ya soralım. Let's Play çekerken neye dikkat ediyorsun sen kardeşim? Let's Play yapan insanlarla da konuştuk. Hani Mete ile konuştum.
Hı hı.
Sana da sormak istiyorum. Let's Play yaparken ne önemli? Mesela neden insanlar Let's Play izliyor? Bir muhabbet için mi? Oyunu merak ettikleri için mi? Yani Let's Play çeken adamın neyi yapması lazım?
%90 Let's Play çeken kişinin karakteri muhabbetiyle ilgili abi. Çünkü oyunu zaten oyunu oynamak isteyen insan alır oynar.
Oynar.
Oyunu görmek isteyen insan zaten kamerasız doğrudan oynanış izler. Hani eğer senden izliyorlarsa bunun sebebi senin oyuna, hani atmosferine ya da yarattığın karakter, oyuna kattığın şeyleri görmek için izliyorlardır.
Yani o zaman bir şey aramamız lazım değil mi? Yani mesela şimdi Let's Play çekenlerde bir eğlence mi olması lazım, sohbet mi olması lazım, bir şeyin çekmesi lazım insan yani.
Tabii.
Mesela bu arkadaş şu an seni çeken bir şey oldu mu mesela? Az önce izlediğiniz kesit MSI YouTube Yıldızları Arıyor yarışması için yapmış olduğumuz programa aittir. Program formatını az çok takip edenler biliyordur zaten. YouTube yıldızı olmaya aday arkadaşlarımızın gönderdikleri videoları jüri üyelerimizle beraber değerlendirip bir yarışma formatına getirdik. Çok keyifli videolar geldi, çok güzel sohbetlere denk geldik, çok güzel muhabbetler elde ettik, çok şey öğrendiğimiz ve birazcık da olsa bir şeyler öğretmeye çalıştığımız bir video serisi.
La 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 ha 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 hay ha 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 hay.
Açıklama kısmına bakarak MSI YouTube Yıldızını Arıyor'un yeni bölümünü seyredebilirsiniz efendim. Şimdiden iyi seyirler size.
Tamam, geçer ya. Bravo. Olmuş. Geçse geçerdi, onu da söyleyeyim ha.
Evet.
Geçsen geçerdin. Ye.
Sarıda geçen çok insan var.
Kimse beni çıldırtmasın lan.
Bu mu lan trafik kurallarına uymak?
Şu an kırmızı ışığın yanmasını bekliyorum.
Ateş sönmekte ve dünya üzere hazırlıklarını yapmaktaydı.
Vay, lore anlatıyor.
<laughs> Tamam. <laughs> Benden okey. Ses tonu direkt kavradı şu anda beni yani.
Evet, lore anlatıyorsan zaten, yani bir oyunun arka planı hikayesini anlatıyorsan ses tonun, vurgun çok yani güzel olacak.
Ulan şu kadar kalmış.
Baba vur, vur, al gırtlağını.
Göremedim. Heh.
Yatır yere, çök üstüne. Tövbe estağfurullah.
Misal.
Gibi.
Yani gibi.